Oğlumla beraber çadır kurma videosu çekeceğiz. Çadırımız Arpenaz iki. Decathlon'da satılan çadır. Pratik, hafif bir çadırımız. iki virgül iki kilogram, iki kişilik çadır. Evet, şimdi başlıyoruz. Doruk, diyeceğim bir şey var mı bugün için? Evet, önce bir çadırımızın ipini açacağız. Dur, bu biraz sıkı. Evet. Çadırımızı daha önce Likya yolunda kullandık. Likya yolu için ideal bir çadır.
Falan açacağım.
Hah, aç. Çıkart bakalım. Aferin Doruk'a. Dur ben şu alttan tutayım, sen çek onu. Hop. Ve hiçbir zaman malzemelerimizi atmıyoruz. Bir kenara koyuyoruz.
Ben şimdi
Gel oğlum, bu tarafta yapalım.
tamam.
Gözüksün. Heh. At yere. Evet, çadırımızın kısayı çek.
Düşmeye çalışıyorum.
Kısa ipi çek. Çek. Tamam. Çadırımızı bir arada tutan ipimiz. Çıkardığımız her şeyi çadır poşetimize koyuyoruz. Onu da şuraya koyalım.
Sanki uyku tulumu.
Evet. Şimdi iki katmanı var. Bu üst katmanı. Bu üst katmanı önce bir kenara koyuyoruz. Burada bekliyor.
Ha.
Gel Doruk'cum. İçinden çıkanları şuraya koy. Bir kazıklar çıktı.
Kesin.
Diğeri de poller.
Bir de bu.
Pol dediğimiz çubuklarımız.
Koller.
Pollerimiz de şurada dursun. Kazıklar da burada dursun. Tut.
Bakın.
İleriye doğru. Heh. Aç şimdi. Şimdi çadırımızın kapısı.
Dur, açıyorum baba.
Kapısını buluyoruz. Evet, kapısı Doruk'ta. Koy yere Doruk. Kapıyı öbür tarafa yapacağız. Tamam. Bu pozisyonda duruyor. Şimdi pollerimizi alacağız. Gel Doruk buraya.
Kollerle ne yapacağız?
Pol, yanıma gel Doruk. Kameranın önünde durma, kapanmaz. Tut sen bunları. Poşetlerimizi yine iç içe koyup çadır kabımızın içerisine koyuyoruz.
Hadi sen de gelsene.
Şimdi iki tane polümüz çıkacak. Biri bu, biri bu. Doruk bunu dümdüz yapsa. Ben de bunu dümdüz yapacağız.
Yani.
Yani uç uca birleştireceğiz.
E bu zaten birleşik.
Hayır, böyle gergin düz ip olacak. İp gibi olacak.
He.
Evet, biri bu.
He.
Birini bu tarafa koyduk.
Dur ben yapıyorum.
Şöyle kapımızı da şöyle pozisyona getirelim.
Zaten ben yapıyorum.
Yap.
Benimki burada.
Hadi bekliyoruz.
Baba çekiliyorum.
Çapraz bir şekilde koyuyoruz.
Ben görüyorum. Baba ben göremeyeceğim şimdi. Yaptım.
Biraz rüzgar var.
Hoppa.
Gel.
Yaptım baba.
Tamam, geç karşıya. Ucunu düzelt şu çadırın.
Tutayım şunu. Hangi?
Şurayı.
Şurayı da düzeltelim.
Çek. Çek, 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 çek. Tamam, dursun orada. Şimdi bunu da üstüne koyduk. Şu şekilde çapraz bir şekilde koyduk.
Çarpı oldu.
Evet.
Uçuyor baba.
Şimdi çadırımızı tut Doruk'cum sen oraya.
Aa!
Tut.
Uçuyor.
Tut uçmasın. Çadırımızın alt kısmında şu şekilde ince demirler var. Bu demirleri pol dediğimiz şu fiberden olan polün içerisine taktım.
Baba ben hiç gözükmüyorum ki.
Karşıya da aynısını yapacağız.
Baba ben hiç gözükmüyorum ki. Ben hiç gözükmüyorum.
Doruk'cum.
Baba.
Tak hadi sen. Tak. Şunu. Şu ince demiri polün boşluğuna taktık. Tamam. Şimdi böyle yat.
Şunu da takacağım.
Tut sen bunu Doruk.
Baba dur ben şunu bir
Tamam, tak onu da, aferin sana. Tak onu. Güzel.
taktım.
Doruk taktı. Şimdi gel bu tarafı da tak.
Sonra. Baba bu şeklini almaya başladı.
Tamam, gel yanıma şimdi.
Baba bu çadır olduğunda uçmaz değil mi?
Hayır. Şuraya geç. Şimdi bu hale getirdik çadırımızı.
Bu?
Şimdi bu iki polleri, bir saniye dur.
Ha.
Şu iki polleri üstte bir arada tutacak şekilde şunu bu hale getirdik.
Ha anladım.
Ondan sonra şunları, kancaları pollere taktık.
Takılmıyor baba bu.
Şu şekilde.
Takılmıyor. Bu biraz zor takılıyor baba. Eh, taktım.
Takmışsın. Tamam. Şu karşı tarafı da takalım.
Onu ben takacağım.
Peki takalım.
Bak. Baba.
Hadi. Evet, çadırımızın gövdesini oluşturduk.
Eh.
Ortada da bir tane var. Bu ortayı da şöyle bir kat yapıp şöyle üzerinde
Evet.
dolarsak ve doladıktan sonra şuraya takarsak birleşmiş olacak ve ayrılmayacak. Şu an çadırımızın gövdesini oluşturduk.
Evet.
Şimdiki işimiz çadırımız hareket etmesin diye kazıkları çakacağız.
Baba ben bir gelip ben bir gidip gidip geleceğim.
Hadi git sen. Çapraz olarak çakacağız kazıkları. Şu köşenin kazığını taktım. Hemen karşı tarafa takacağım. Şöyle çapraz gererek yapıyorum. Kazığı taktım. Şimdi bu tarafın kazığını takıyorum. Gergin bir şekilde. Ve bu tarafın da kazığını taktım mı gergin bir şekilde işim şu an çadırım sabit oldu.
Geldim.
Hoş geldin Doruk. Kazıkları çaktık Doruk gelinceye kadar. İkinci katımız önemli.
Bak, kazıkları ben çak.
Taktım.
Şimdi kapısını bulacağız.
Baba kazıkları ben çakacaktım.
Ama çaktık babacığım.
Ne?
Kapısı burası. Evet Doruk, yardım et bana. Şöyle üzerine geçiriyoruz.
Bak kazıkları ben çakmak istiyordum.
Bir dahakine sen çakarsın. Şimdi Doruk'cum bak bana.
Dur baba şunu takayım.
Şu gördüğümüz kancaları ipteki halkalara takıyoruz.
Ben ben de öyle taktım bak. Doğru takmış mıyım?
Bakayım. Nereye taktım? Yok, şuraya. Halkaya babacığım. Kazığa değil, halkaya takıyoruz.
Halka. He, tamam. Halka. Sen hepsini takmışsın.
Gel bunu da sen tak.
Bak beni bekle biraz ya.
Gel.
Hepsi, her şeyi sen takıyorsun.
Hadi.
Beni
Biraz gergin olacak. Evet. Taktın mı?
dur takıyorum. Tak. Baba tak.
Tamam.
Taktım.
Şimdi gel buraya yanıma.
Bu ne bir şeydir?
Çadırımızı tamamlamış olduk. Ne kaldı?
Bu ne?
Şurada bir lastiği var.
Aa burada da bir yer var.
Bir dakika, burası havalandırma. Arka tarafta içerideki havalandırma kısmı. Gel Doruk'cum, şunu da sen tak.
Kapı nerede? Kapıya bak.
Gel.
Ya. Kapı?
Doruk'cum gel yanıma.
Heh buraymış.
Bu son iki kazığımızı da sağda ve solda bulunan iplerle gerdirme yapacağız.
Ben yapacağım ben.
Tak. Hadi.
Nasıl takacağız?
Bastır elini. Bunu da şöyle gerdirdiğimiz takdirde çekici yok şu an.
Çekiç versene bana.
Şu an üzerine yağmur da yağdığı zaman gergin bir şekilde bir alt katmana evet geçmeyecek.
Heh, taktım. Onu da sen mi taktın? Ben taktım.
Çünkü gergin bir hale geldi. En son biz bir, biraz bir saniye babacığım.
Bak şimdi bu buradan çıkmalı.
En son gerdirmek istersek buralardan da ağaçlara sağa sola gerdirirsek sağlam bir şekilde olacaktır. Çadırımız iki katlı olduğu için çadırımız yağmur yağdığı zaman da üst ıslanacak ama alt katmana geçmeyecek.
Abi. Ne? İki kat mı?
Geçinceye kadar ortada buharlaşacak. Güzel bir çadır, uygun bir çadır. Şu an yüz doksan iki yüz T L civarında Decathlon'da.
Baba içinde yatak var mı hiç?
Şu an içinde bir şey yok. Açıyoruz. Evet Doruk'cum.
Ben ayakkabımla gireyim mi?
Sen gir içeri. Ayakkabını çıkart da gir.
Anne.
Çadırımızın kurulumu tamamlandı. Çadırımızı normalde kuracağımız zaman eğimli değil düz yere kurmamız lazım.
Oh.
Ve çadırımızın kuracağımız zemini önce bir taş toprağı temizlememiz lazım.
Çok rahat.
Bu işlemleri yaptıktan sonra çadırımızda rahatlıkla gece uyuyabiliriz. Dediğim gibi biz bu çadırı bir hafta yüz kırk kilometre yol yürüdük.
Çok rahat.
Likya yolunu yürüdük. Orada kullandık.
Baba çadırın cebi nerede?
Gayet ideal ve güzel bir çadır. Şu an Doruk'u çekeceğiz içerisinde. Şu çadırımızın
Cebi nerede baba?
şöyle kapısını yanındaki iplerle yanındaki iplerle bağlayıp gergin hale getirebiliriz.
Baba cebi nerede cebi? Aa buldum. Cep, bir tane cep var. Cebi buldum. İçine yerleşir.
Evet, bir tane daha burada kapımızı kapatacağımız şu sinekliği, sinek girmesin diye.
Uhu, hadi.
Bunlar da olabilir. Şöyle taktığımız zaman rahat bir şekilde çadırımızı, arkada da havalandırması var.
Baba havalandırmayı aç.
Açık sürekli. Şimdi çadırımızın içine bakacağız.
Baba havalandırmayı aç.
Evet Doruk, çadırın içini, çadırın içerisini bize Doruk göstersin.
Baba havalandırmayı aç. Ne?
Neler var Doruk?
Şurada bir tane cep var.
Evet, kişisel eşyalarımızı koyacağımız arkada havalandırma var.
Havalandırma var burada. Sonra evet.
Rahatlıkla iki kişinin,
Buraya baba böyle bir tane hava yastığı da koyulabilir.
evet, rahatlıkla iki kişinin kalacağı bir çadır.
Böyle. Ben uyumak için. İyi.
Oğlumla bugün çadırımızı kullandık.
Bir de tavanda bir şey var.
Burada da şöyle bir, evet, sinekliği var.
Bir de tavanda var.
İçeriye sinek girmesin diye.
Baba tavandaki ne?
Teşekkür ederiz.
Baba tavandaki ne?
İzlediğiniz için beğenmeyi unutmayınız.